Merhabalar yükselen balıklar, kanalıma hoş geldiniz. beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihli e, ay tutulmasının sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Bu tutulma sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor. Yurt dışı bazı işler veya ticaretsel olaylarla alakalı gündem sonlanmaları yaşayabilirsiniz. E, dokuzuncu ev daha çok uzaklarla yapılan iletişimle alakalı olduğu için eş akrabaları veya uzaktaki akrabalarınızla ilgili bir e, haber alma ve bununla alakalı bir final olabilir. Ya da tatile çıkıp e, gündem sonlanması yaşayabilirsiniz ya da rezervasyonlarla ya da uzaklarla yapılan her türlü ticaretsel veya keyfi e, iletişimle alakalı bir gündem sonlanması hayatınıza eşlik edebilir. Hukuksal davalarla ilgili bu dönemde çözümlenmeler yaşanabilir ve hukuksal davalarla alakalı veya bir boşanma davası gibi bir dönemin artık sonuna gelmiş olabilirsiniz. E, bu durum e, biliyorsunuz ki Merkür Retrosu da bu duruma eşlik etmekte ve üçüncü evinizde. Yakın çevre iletişimleriyle alakalı problemler, yanlış anlaşılmalar, iletişimde aksaklıklar veya ticaretsel anlaşmalarla ilgili imzasal problemler ortaya çıkabilir. E, taşınabilir mallarla alakalı bir gündem tetiklenmesi olabileceği gibi bu dönemde araç, araçınızla alakalı bir tadilat ve tamirat dönemi olabilir. E, telefon veya te-, televizyon bozulması, bununla alakalı tamir sürecine girebilirsiniz ve bununla alakalı güzel dönütler de alabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken ise sadece yeni bir elektronik alet almamak konusunda dikkat etmek olacaktır. Çünkü Merkür Retrosu birebir aslında e, direkt e, iletişim aygıtlarını etkileyen bir retro tarzıdır. Evet, yükselen balıklar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu tutulmanın hepimize en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.